Evet, emekli maaşı hayırlı olsun. Emekli miyiz?
He, emekli. %12, %12 ne eder?
%12, yani en düşük emekli maaşı 18.970 lira falan oldu.
20 lira olan, bir dakika.
En düşük emekli maaşı.
Ya
%12 emeklilere zam geldi.
20 lira alan ne eder? %10, 2 lira, 2400 lira filan.
Sizin
Çok gelmiş, biz onlara hiba edelim.
çok mu verdi abla?
Çok vermiş, fazla bile.
Niye?
Biz onlara hediye edelim.
Kaç para olmasını isterdin ablam?
Ya Allah'ını seversen. Zaten ben veriyorum 20 milyar kira şu anda.
20 bin lira kira
Evet abla, ben de
He.
veriyorsunuz.
kiradayım yani.
O ben kendim ne yiyeceğim o kadar maaşla, emekli maaşıyla?
Yenge bir ay sonra bizim uçaklar Suriye'ye gidiyor savaşa ha. Ondan haberin var mı?
Kim Suriye'ye gidiyor? Kim?
Ha şimdi akşam sabah.
Ama niye emek kendileri
Ha bize silah lazım,
Ama abla emekli
emekliyi niye düşünmüyorlar abi?
uçak lazım bak. Venezuela'nın başını ne etti? Kuş kopar gibi kandı.
Abi.
Niye? Petrol var diye.
Abi sen asker misin?
Abi markete gidiyoruz da
Ben asker değilim ama vatanını seviyorum. Ha vatan toprakları
Aynen abi, tamam.
çocuğumuzla şu
önemli.
Tamam
anda şurada
Senin vatanın
abi, aynen.
içim yandı.
yoksa cebin
Tamam abi.
Adam çocuk çikolata almış.
para da olsa neye yarar?
Tamam abi, anladık.
Çikolatayı adam aldı geri
Vatan önce vatan.
Tamam abi, en iyi
Gerisini tanımam.
attı, paramız yok dedi.
sensin abi, anladık.
çikolatayı alan çocuğun çikolatasını geri bıraktı, para yok diye.
Geri bıraktı baba, para yok diye.
Abi de diyor ki uçakla gidiyoruz diyor.
Onun cebi doludur, tuzu kurudur da onun için ha.
Onun için dedi diyor ablamız da. Evet, yani enteresan cevaplar alınabiliyor.